Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle aloe vera bakım ve çoğaltımı hakkında konuşacağız. Aloe vera bilim insanları tarafından onaylanmış, sağlık sektöründe kullanılabilen bir bitkidir. E, yapraklarında e, bolca su barındırır, jelimsi bir yapıya sahiptir. E, evinizde eğer bir aloe vera varsa yaprağını koparıp ortasından yar, e, makasla ya da e, bıçakla kestiğinizde böyle jelimsi bir yapı çıkar. Onu yüzünüze, yaralarınıza kullanabilirsiniz. Gerçekten çok şifalı olacaktır. Ee, burada kısa bir bilgi geçtim. Şimdi e, çoğaltımına geçelim. Aloe veraların birkaç çeşitleri var. Ya bayağı çeşidi var. Ee, genelde evde e, şu şunu görürsünüz. Bu gördüğünüz aloe vera genelde daha e, evde bakılabilen, şu olanlarsa daha çok bahçede bakılabilenlerden. Ama ben bunları eve de aldım. E, bu aloe veraları e, çoğaltımı yandan hep küçük küçük yavrular verir. Şu ana mesela bizim aloe veramız. Bu yanlardan şöyle gösterebilirsem küçük küçük yavrular verir ve onu direkt alıp, zaten köklüdür, onu direkt alıp e, başka bir toprağa ekebilirsiniz. Örneğin şu aloe veranın yanındaki yavrulardan görüyorsunuz. Yandan zaten ayrılmış durumda. Alıp buraya diktim. Bunun da burada yavrusu vardı. Gerçekten çoğaltımı çok kolay. Bu bitki de e, büyük bir aloe vera'nın yanında yavru bir aloe vera'ydı. Bunu da aldım ve e, direkt toprağa diktim. E, isterseniz kökü azsa biraz suda da bekletebilirsiniz. Ama suda bekletmeye gerek kalmadan kolaylıkla çoğalabilecek bir bitki. Bakımına gelirsek, bakımı e, gerçekten çok kolay. Eviniz eğer güneş almıyor, kuzey cephe bir e, evse e, kolaylıkla bakabilirsiniz. E, direkt güneşi sevmezler. Yapraklarının rengini değiştirir. Özellikle şu aloe vera direkt yapraklarını sarartır. Direkt güneş sevmez ama aydınlık ortamları severler. Aydınlık olursa daha hızlı e, büyüme gösterirler. E, sulamaya gelirsek eğer, e, sularken dikkat etmeniz gerekir. Aloe veralar içlerinde zaten su bulundurdukları için suyu çok verirseniz çürüme yapar. Diğer çiçeklerde olduğu gibi, ama aloe verayı toprağa e, kuruduysa, elinize alıp böyle nem gelmiyorsa o zaman sulayabilirsiniz. Kuzey cephe evler için e, biçilmiş çiçeklerden biri diyebilirim. Kolaylıkla bakabilirsiniz. Aloe vera bakım, çoğaltımı e, ve sağlık açısından kullanımı hakkında anlatacaklarım bu kadar. E, buraya kadar <laughs> geldiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, diğer videolarıma göz atmayı unutmayın diyorum. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.